Ne? Afiyet olsun.
Ece.
Ece mi ismin? Ece, bir anlatır mısın? Bugün nereye geldin?
Kaymakamlığa. Sinema izlemeye geldik, çok mutluyum. Sana destek et.
Teşekkür
Hatay Antakya ilçesinden geldim. Öğretmenim. Ee, oradan depremzede olarak zaten geldik. Ee, eşimin ailesi buradaydı. Ee, buraya geldik. Burada sağ olsunlar bize yardımcı oldular. Ee, hani bizim zaten kalacak yerimiz vardı ama diğer e, gelenlere de e, bayağı bir yardımcı oldular. Ben takip ediyorum yapılanları da. Kaymakamlıktan özellikle bugün de geldiler. Gıda yardımında ve onun dışında ne ihtiyacımız varsa hani görebileceklerini söylediler. Ee, ayrıca bugün e, sağ olsun e, kaymakamımız burada sinema artı yüz boyama çocuklara eğlenceli bir ortam sunmuşlar. Biz teşekkür ediyoruz. E, çocuklar eğleniyorlar, mutlular. E, güzel bir etkinlik olmuş. Teşekkür
Sayın Kaymakamımıza, Kültür Müdürlüğü çalışanlarımıza, Basın Elçi Belediye Başkan Vekilimiz Sayın Doktor Nuri Mehmet Beyoğlu'nun katılımlarıyla.
Öncelikle ilçemize, memleketimize ve evimize hoş geldiniz. iki bin on bir yılında Erciş depremi yaşayan bir kent olarak yaşadığımız depremin ilk anından itibaren Kahramanmaraş'ta Malatya olmak üzere Hatay'ından, Adıyaman'ından on bir vilayetimizin tamamındaki e, vatandaşlarımızın, kardeşlerimizin, hemşehrilerimizin yanında olmak için var gücü çalışmalar yaptık.
Bu etkinlikler kapsamında evlatlarımızın eğitim öğretim hayatının ne kadar kıymetli ve ne kadar değerli olduğunu farkındayız. Sayın Valimiz Doktor Ozan Balcı Bey'in riyasetinde Erciş'imizde uygulanmak üzere gerek D Y K kurslarımız olsun, gerek Van Okuyor projesi olsun, gerek Etüt Van projesi olsun, Spor Van projesi olsun, diğer projelerin Erciş'te daha etkin ve aktif yaparak evlatlarımızın eğitim ve öğretim hayatındaki o kısa süreli inkıtanın, boşluğun hızlı şekilde kapatılması anlamında önemliydi. Bizler de evlatlarımızın bu noktada daha iyi bir Türkiye'de yaşayabilmeleri için hep birlikte daha güzel şeyler yapmak için çalışmaya devam edeceğiz. İnşallah bizler biliyoruz ki e, en büyük hedefimiz Erciş Belediyesi olarak da evlatlarımızın ilgi duydukları alanlarda farklı farklı etkinlikler, farklı farklı projeler yaparak bu memleketi daha güzel bir yapılar içinde taşımak istiyoruz. Bugün Erciş Belediye Başkanlığı'nda Erciş Belediyesi misafirsiniz. Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.